Değerli öğrenciler merhaba. Bugünkü dersimizin konusu Genel Matematik kitabımızın son ünitesinin de konusu olan doğrusal programlamadır. Öğretim üyesi arkadaşım Vakıf Caferoğlu'yla birlikte sizlere konuyu örnekleriyle açıklamaya çalışacağız. Önce ben doğrusal programlama nedir, ne işe yarar sorularına açıklık getirmeye çalışacağım. Sözel bir problemden yola çıkarak konuya giriş yapmaya çalışacağım. Sonra da Vakıf hocamız sizlere örnekler verecek. Günümüz iş hayatında maliyetleri düşük tutma, karlılığı yüksek yapma, verimliliği artırma, zamanı iyi kullanma gibi sorunlara en iyi çözüm yolları bulma hep araştırma konusu olmuştur ve araştırmaya da devam edilmektedir. Doğrusal programlama bu tür sorulara çözüm getiren bir matematiksel modelleme tekniğidir. Ekonomide, ekonomi alanında yaygın olarak kullanılan bu teknikte amaç fonksiyonu denilen doğrusal bir fonksiyonun değişkenleri arasında bir takım doğrusal eşitlikler veya eşitsizlikler kurularak e, fonksiyonu, amaç fonksiyonunu maksimum veya minimum yapılması araştırılmaktadır. Amaç, amaç fonksiyonu maliyet fonksiyonu olabilir, kar fonksiyonu olabilir. Amaç fonksiyonunda değişkenler arasındaki doğrusal eşitlikler veya eşitsizliklere kısıtlayıcılar adı verilir. Tabi burada önemli olan öncelikle söz konusu problemin kısıtlayıcılarını, amaç fonksiyonunu iyi şekilde ifade edebilmektir. Yani problemin matematiksel modelini oluşturmaktır. Şimdi buna bir örnek olarak hazır bir problemi ele alalım. Bunun için problemimiz şu: bir firma A ve B gibi iki çeşit mal üretmektedir. Bu malların üretimi için iki farklı makine kullanılmaktadır. Bu mallardan bir birim üretim üretilmesi için gereken zaman, makinaların kapasitesi ve birim mal satışlarından elde edilen kazanç tabloda verilmektedir.
Şimdi bu tablomuza baktığımız zaman üretici firma iki tip mal üretiyor. A tipi ve B tipi. Birim mal üretimi için gereken zamanlar, bu malları üretmek için iki makine kullanılıyor. Birinci makine A tipi bir malı birim üretimi, birim e, mal üretimi için bir saatlik bir zaman harcıyor. B tipi mal için üç saatlik bir zaman kullanıyor. Makinenin haftalık kapasitesi yüz elli olarak veriliyor. İkinci makine birim mal üretimi için, A tipi birim mal üretimi için iki saatlik bir zaman kullanıyor. B tipi bir mal için bir saatlik bir zaman. İkinci makinenin haftalık kapasitesi de yüz saat olarak veriliyor. Birim mal satışından elde eden kazançlar da tablomuzun şu satırında yer alıyor. A tipi bir malın, birim malın satışından kazanılan on milyon T L, B tipi mal için ise on beş milyon T L olarak veriliyor. Şimdi problem şu: haftalık kazancın maksimum olması için hangi maldan ne kadar üretim yapılmalıdır? Şimdi bu problemin, bu e, sözel problemin öncelikle matematiksel modelini oluşturmalıyız. Yani bu ifadeleri matematiksel formüllerle nasıl ifade edeceğiz, onu görmeliyiz. X değişkeni olarak şunu gösterelim. A malın birim üretim miktarı. Y değişkeni aynı şey B malının birim üretim miktarını göstersin. Şimdi tabi mal, üretilen mal miktarı bir kere negatif olamayacağı için X değişkeni de Y değişkeni de sıfırdan büyük veya eşit olacaktır. İkinci olarak birinci makina birim mal üretimi için A tipi birim mal için bir saatlik bir zaman kullanıyordu. B tipi bir mal için üç saatlik zaman kullanıyor. Dolayısıyla X miktarında mal üretimi için haftalık harcanacak zaman bir çarpı X artı ikinci mal için üç çarpı Y. Bu toplam zaman, haftalık zaman, oradaki haftalık kapasiteyi aşamayacağına göre yüz elli ile sınırlı olacaktır. Yani bir çarpı X artı üç çarpı Y küçük eşit yüz elli olacaktır. Benzer olarak ikinci makine için, ikinci makine Bir A tipi malın üretimi için iki saatlik zaman kullanıyordu. X miktarındaki mal için iki çarpı x'lik bir zaman kullanacak ve B tipi mal için bir saatlik zaman birim mal için kullanıyordu. Demek ki bir çarpı Y, Y miktarındaki mal üretimi için bir çarpı Y'lik bir süre kullanacak. Toplam kullanabileceği süre, haftalık süre yüzü aşamayacaktır. Dolayısıyla yüz olacaktır. İşte bu ifadelere biz kısıtlayıcılar, kısıtlayıcılar adını veriyoruz. Şimdi bizim araştırdığımız esas haftalık kazancın maksimum olması için hangi maldan ne kadar üretilmeli? Demek ki amaçlanan bir şey var. O zaman da amaç fonksiyonunu ifade etmemiz gerekiyor. Amaç fonksiyonunu Z ile gösterelim. Amaç fonksiyonunda birinci A tipi malın üretimindeki birim mal üretiminden kazanla, kazanç gelir veya e, daha doğrusu kar on milyon T L olduğuna göre X miktarındaki malın mal için kazanç on çarpı X olacaktır. Artı B tipi mal için birim maldan on beş milyon T L kazanıldığına göre demek ki Y miktarındaki mal için on beş çarpı Y olacaktır. O halde bu on x artı on beş y fonksiyonu, Z eşittir on x artı on beş y fonksiyonu amaç fonksiyonumuzdur. Bu fonksiyonda X ve Y'nin hangi değerleri için maksimum olur, yani en çok kazanç sağlanır, bunu araştırmak istiyoruz. Bu da bizim amaç fonksiyonu. Şimdi baktığımız zaman kısıtlayıcılarımızdaki X ve Y değişkenlerinin derecesi bir. Dolayısıyla bunlar her ikisi de bu ifade doğrusal bir ifade, doğrusal bir eşitsizlik. İkinci kısıtlayıcı da öyle. Amaç fonksiyonu öyle. Bu nedenle bunların her birisi doğrusal ifadeler, doğrusal eşitlikler veya eşitsizlikler. Bu nedenle de bu şekilde oluşturduğumuz, verilen sözel problem için oluşturduğumuz bu matematik modele doğrusal programlama diyoruz. Şimdi bunun çözümü nasıl olacak? Yani amaç fonksiyonunu maksimum yapan değeri nasıl belirleyeceğiz? Çözüm için de ben sözü Vakıf hocamıza bırakmak istiyorum. Böyle bir doğrusal programın çözümleri ne tür yapılabilir? Çözüm bulunması için hem bu örneği hem de kendilerinin hazırladığı başka örneklerle açıklama yapmasını rica ediyorum. Buyurun.
Tabii hocam.
Şimdi doğrusal programlama probleminin çeşitli çözüm yöntemleri vardır. Bunlardan en yaygın olanı e, simplex yöntemi dediğimiz yöntemdir. Ancak eğer değişkenler sayısı iki veya üç ise o zaman grafik yöntem dediğimiz yöntem de kullanılabilir. Şimdi biz de, ben de bugün bu grafik yöntemi açıklamaya çalışayım. O zaman ben de tahtaya geçeyim.
Lütfen.
Şimdi e, bu problemimizin matematik modeli şöyle bir e, matematiksel bir probleme dönüşmüş oldu. Şimdi biz burada neyi arıyoruz? X ile X ve Y değişkenleri bu eşitsizlikleri sağlıyor. Şimdi burada eşitsizlikler sayısı bir, iki, üç, dört tane eşitsizlik var. Bu eşitsizlikleri sağlayan X, Y'ler içerisinde öyle bir X, Y'leri bulmamız gerekiyor ki bu fonksiyon Z fonksiyonu maksimum değerini alsın. Şimdi bunun için e, grafik yöntem dediğimiz yöntemde biz e, bu eşitsizlikleri sağlayan e, X, Y'lerin kümesini e, düzlemde buluyoruz. O bu küme e, genelde bir e, çokgen olur. O çokgeni, çokgeni bulmak için de biz buradaki bu doğru, yani burada eşitsizlikler yerine eşitlik yazıp doğru denklemlerini, doğru grafiklerini e, çizip oradan o e, kesişim noktalarını bulup o e, çokgeni bul, buluyoruz ve orada o çokgenin e, demek noktalar içerisinde öyle nokta bulmamız gerekiyor ki bu fonksiyon en büyük değerini alsın. Ancak burada da çokgenin tüm noktalarını e, yani e, noktalarına bakmıyoruz. Biz sadece orada çokgenin köşelerine bakıyoruz. Şimdi bu artık çözüme geçmek için ben yer açmak için bunu burayı silelim.
Vakıf Hocam şöyle özetleyebilir miyiz? Grafik yöntemince öncelikle kısıtlayıcılarındaki X, Y değişkenlerini e, düzleme aktararak, yani düzlemde bu e, eşitsizlikleri birlikte sağlayan bölgeyi belirlemek gerekiyor.
Evet, evet.
O, onun için de X, Y düzlemine aktarmalıyız bu denklemleri.
Evet, bir e, koordinat sistemini çizmemiz gerekiyor.
Evet, evet. Lütfen.
Evet, o zaman ben e, bunu yeniden yazayım. E, x artı üç y küçük eşit yüz elli, iki x artı y küçük eşit yüz, x e, büyük eşit sıfır, y büyük eşit sıfır, z fonksiyonumuz on x artı on beş y. Şimdi, Ve biz bu amaç fonksiyonunun en büyük, yani maksimum değerini bulmak istiyoruz. Şimdi bu bölgeyi yani belirleme için, söz ettiğimiz çokgeni bulmak için biz önce bu denklemleri y küçük eşit ax artı b veya y büyük eşit ax artı b biçimine döndürmemiz, dönüştürmemiz gerekiyor. Şimdi e, yani başka eşitsizlik, başka problemde burada hepsinde küçük eşit alıyoruz. Ancak başka problemde büyük eşitlikle e, karşılaşabiliriz. Şimdi bu bunu biz e, bu şekilde dönüştürürsek e, y e, küçük eşit, yani ne yaparız? X'i sağa atarız. Y küçük eşit eksi bir bölü üç x artı elli buluruz. Sonra bu eşitsizliği şöyle yazabiliriz. iki x'i sağa atarsak eksi iki x artı yüz ve e, e, bunlar da e, yani bunları da olduğu gibi düşünüyoruz. Şimdi biz düzlemde y eşittir bir bölü eksi bir bölü üç x artı elli ve y eşittir eksi iki x artı yüz doğrularının, doğrularının grafiklerini çiziyoruz. Şimdi birinci doğrumuz x sıfır iken y elli. Şöyle diyelim ki burası elli. X sıfır iken y elli, y sıfır iken x yüz elli. Diyelim elli. Burası da yüz elli. Dolayısıyla iki noktadan geçen doğrumuz. Bu bizim y eşittir eksi bir bölü iki x artı elli doğrumuz. İkinci doğru e, x sıfır iken y yüz. Dolayısıyla bu noktadan ve y sıfır iken x elli olduğunu buluyoruz. Burası şöyle elli. İkinci doğrumuz. Şimdi e, probleme dönersek e, burada y'nin küçük e, küçük eşit olduğunu görüyoruz. Yani bu demek ki biz bu doğrunun altında kalan bölgeni ve aynı zamanda bu ikinci doğrunun da yine altında kalan bölgeyi bulmamız gerekiyor. Bu bir ortak bölge ve e, sonra da x büyük eşit sıfır, y büyük eşit sıfırı da dikkate alırsak o da biri bura demektir.
Ortak bölge.
Yani x büyük eşit sıfır bu sağ taraf, y büyük eşit sıfır yukarı. O zaman bunların ortak e, bunun alt, alt, altında kalan bölge, bunun altında kalan bölge ve bunların sağında üstünde kalan bölge, ortak bölge şu olarak buluyoruz.
Şu doğruların adlarını da yazar mıyız?
Yazalım, evet.
İlk veriliş haliyle yazarsak belki daha iyi olur.
Evet. X artı üç y eşittir yüz elli.
Eşit yüz elli.
Buna da e, iki x artı y eşittir yüz. yüz. Evet. Şimdi burada e, önce söylediğimiz gibi önemli olan köşe noktalarını bulmamız gerekiyor. Şimdi bu köşeyi biliyoruz. Burası e, elli, yani e, y'si elli, x'i sıfır. Burası x'i elli, y'si sıfır. Burası sıfır, sıfır. Tek kalır bu köşeyi bulmak. Şimdi bu köşeyi bulmak için biz e, ortak e, bu doğruların kesişim noktasını bulmamız gerekiyor. Mesela örneğin burada eşitleyip x'i bulabiliriz. E, yani eksi bir bölü üç x artı elli eşittir eksi iki x artı yüz. Buradan iki x'i, eksi iki x'i sola e, aktarırsak e, iki x eksi bir bölü üç x eşittir elli ve buradan e, beş x beş x yüz elli, x eşittir otuz.
beş x eşittir yüz elli olur.
Dolayısıyla bu noktanın apsisi x otuz olarak bulunur. Y'si de mesela buradan bulabiliriz. otuz yazdığımızda x otuz yazdığımızda y'yi de kırk olarak, yani eksi altmış artı yüz kırk olarak buluyoruz.
Evet.
Yani bu noktanın e, koordinatları otuz kırk olarak veriliyor. Yani biz ilk adım, ilk e, işimizi yaptık. Bu çokgenin e, köşe noktalarının koordinatlarını bulduk. Şimdi biz
Ya şunu diyebilir miyiz? Amaç fonksiyonunu maksimum yapacak bu noktaların içindedir. Bu noktalardan birisi.
evet genel bir evet genel bir teorem burada kullanıyoruz ki amaç fonksiyonunu maksimum yapacak nokta e, bu köşelerden birisidir.
Evet.
Yani bu e, çokgenin içinde veya kenarında bir yerde olamaz. Yani ola, olabilir ancak muhakkak burada da var. Yani köşede de maksimumunu almaktadır. Şimdi amaç fonksiyonunun bu köşe noktalarındaki aldığı değerleri hesaplayıp yazalım. Bu noktada bizim amaç fonksiyonu on x artı on beş y idi. Bu noktadaki aldığı değer x burada sıfırdır, y elli. O zaman yedi yüz elli. E, bu noktadaki değer e, x burada elli, y sıfırdır. Dolayısıyla beş yüz. Yani bu, şu. Bu noktadaki değer sıfırdır. Onu e, yazmamıza gerek yok. Bir de otuz kırk noktasındaki değer x, x otuz, y kırk. Dolayısıyla üç yüz artı dört yüz elli, üç yüz artı altı yüz.
Evet, üç yüz artı altı yüz.
üç yüz artı altı yüz, dokuz yüz.
Dolayısıyla görüyoruz ki en büyük değer dokuz yüz olduğundan en büyük değer bu köşede otuz kırk köşesinde alınmaktadır. Ona göre diyoruz ki e, problemin çözümü x eşit otuz, yani e, x eşit otuz, y eşittir kırk noktasıdır.
Yani A türü maldan otuz birim, B türü maldan kırk birim üretildiği zaman o hafta içerisinde
Evet. Kazanç maksimum olur.
peki.
Şimdi zamanımız varsa bir örneğe de kısa olarak değinmek istiyorum.
Biraz çabuk olarak değinebilirsek lütfen.
Evet. O örneği hemen buradan yazayım. X artı Y şöyle bir doğrusal programlama problemini ele alalım. iki x artı Y küçük eşit kırk. X artı iki y küçük eşit kırk. X büyük eşit sıfır, Y büyük eşit sıfır. Ve Z fonksiyonumuz yirmi x artı otuz y. Bunu yine, yani biz bu problemin nereden geldiğini tartışmıyoruz. Sadece hazır böyle model alıyoruz. Bu doğrusal programlama probleminin çözümü için yine grafik yöntemi uygularsak, şimdi burada bu kısıtlayıcıların grafikleri verilmiştir. iki x artı y eşittir kırkın grafiği. Y noktasını kırkta, kırk noktasında, x, y eksen, y eksenini kırk noktasında, x ekseni yirmi noktasında kesmekte. Bu x artı iki y ikinci kısıtlayıcının e, grafiği, bu doğru, x artı iki eşittir kırk ve üçüncü x artı y eşittir yirmi beş doğrusu. Yine de biz biraz önce olduğu gibi bu doğruların, yani hepsi bunların bizim bölge bu doğruların altında kalan bölge, ortak bir bölge olması gerekiyor. Yine de kesişim noktalarını buluyoruz. Şimdi burada önemli olan bu doğruyla bu doğrunun kesişimini ve e, bu doğruyla bunun kesişimini bulmaktır. Bu, bunu, bu kesişimi bulmamıza gerek yoktur. Yani ortak çözersek e, kesişim noktalarını x on, y bu kesişim,
Hocam bölge taranmış, bölgenin köşe noktalarını da hesaplamışsınız.
evet.
Onu da söylerseniz olur. Köşe noktaları
Evet. Köşe noktaları bir, iki, üç, dört, beş köşemiz var. Dolayısıyla biz köşe noktalarında amaç fonksiyonun değerlerini hesaplıyoruz. Bu değerleri, değerlerden en büyük olanı on, bu on on beş. Yani bu noktada aldığı değer altı yüz elli olduğunu görüyoruz. Diğer değerlerden büyük olduğunu görüyoruz. Ona göre bu nokta optimum nokta oluyor. Yani x'in alacağı en, en optimal değer on, y'nin aldığı değer ise on beş olmaktadır. Yani problemin çözümü on on beş noktasıdır.
noktası. Peki, çok teşekkür ederim. Süremiz bitti.
Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu dersimiz e, Genel Matematik kitabımızın son dersiydi. Böylece derslerimiz bitmiş oluyor. Sizlere e, yirmi ders boyunca yararlı olmaya çalıştık. Faydalı bilgiler sunmaya çalıştık. Umuyorum ki yararını görmüş, görmüşsünüzdür. E, derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz. E, hayatınızda da mutluluklar diliyoruz.
Hoşça kalın.